Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merkez Eğlence. Kanalımın yerini görüyorsunuz, hemen abone olabilirsiniz. Bugün sizinle kitap eleştireceğim. Okumak isteyenlere, hatta okumayı düşünmeyenlere de bir, nasıl diyeyim, bir fikir olacak. Bu kitabı aslında size sordum ama sizden pek cevap gelmedi. O yüzden ben de çarktan karar vermeye karar verdim. Bunun nasıl yapıldığını hemen şimdi izleyebilirsiniz.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I?
Ve çarktan çıkan sonuç dünyanın en önemli öğrencisi Şermin Yaşar'ın kitabı oldu. Gördüğünüz gibi kitabımız burada. İlk önce genel olarak bir tanıtım yapacağım. Birazcık içini anlatacağım. Okul, okuma molası ve olumlu olumsuz eleştirisini de yapacağım ki siz de bir fikir sahibi olun. Şermin Yaşar'ın kitaplarını şahsen çok seven birisiyim. Güzel komik kitapları var. Bu yeni çıkan bir kitabı diyebilirim size. Dünyanın en önemli öğrencisi. Gördüğünüz gibi bu bizim ana karakterimiz. Şöyle arka kapağı böyle okul. Çünkü okulda geçen bir kitap. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle içinden resimleri göstereyim biraz. Şimdi bu kitapta en sevdiğim şeylerden biri de acayip komik olmasıydı arkadaşlar. Yani benim Şermin Yaşar'ın kitapları zaten genellikle komik oluyor ve ben komik kitapları da sevdiğim için bu da bayağı komik bir kitaptı. Şermin Yaşar'ın başka komik kitapları da var ama bu da komikti. Çok olmasa da komik yani. Beni güldürecek bir kitap istiyorum diyorsanız kesinlikle önerebileceğim bir kitap. Şimdi size bir anlatım yaparım ama şimdi siz arkasına merak edebilirsiniz diye arkasını okuyacağım. Ona herkes ama herkes Fikri Bey derdi. Ne de olsa o bir patron, genel müdür ve yönetim kurulu başkanıydı. Kendi krallığında mutlu mesut yaşarken bir gün şaka gibi bir telefon geldi. Ortaokula geri dönmesi gerekiyordu. Meğer bir karışıklık olmuş ve ortaokuldan hiç mezun olmamıştı. Gidip derslerini tamamlamazsa tüm diplomaları geçersiz sayılacaktı. Yok artık, daha nelerdi. Okula dönmemek için elinden geleni yaptı. Önce sorunu parayla çözmeyi denedi ama kabul edilmedi. Sonra karnı ağrıdığı için rapor almaya çalıştı, kimse vermedi. Okuldan kaçmaya kalkıştı ama başarısız oldu. Sonunda durumu kabullendi. Bir ortaokul insanın hayatını ne kadar değiştirebilir? Bunu Fikri Bey'e sormak lazım. Yani 119 Fikri'ye. Arkası böyle arkadaşlar. Zaten çok bir, nasıl diyeyim, çok bilgiyi buradan veriyor diyebiliriz. Hangi yayın evi diye sorarsanız Taze Kitab'ın.
Şimdi sayfa sayısını da söyleyeyim size arkadaşlar. Burada fazladan şey var da bunu sayfa sayısı olarak saymamışlardır. 157 sayfa, kolay okunabilecek bir kitap. Özellikle çok okumayı sevmeyenler için kolayca eğlenerek okunabilecek bir kitap olarak size bunu önerebilirim. Şimdi şu yukarıda da gösteriyorum. Kitap burada hemen gözünüz önünde olsun. Şimdi bizim burada Fikri Bey, zaten arkasını okuduğumuz gibi anlayacaksınız. Fikri Bey bir CEO, işte büyük bir şirketi var. Orada çalışıyor, böyle bayağı büyük. Her şeyini kendisi yapmayı seven birazcık bencil birisi diyebiliriz. Bu arkada da söylediği gibi işte bir gün ortaokul diplomalarının geçersiz olduğu ortaya çıkıyor. Meğerse ortaokulda artık bir dersten kalmış mı ne olmuş. O yüzden tekrar geri dönüp o tamamlayamadığı dersleri geri getirmesi lazım. Onları geri getirmesi gerekiyor. Yoksa bütün diplomaları geçersiz sayılacak ve bu kendi kurduğu, çaba harcayarak kurduğu şirketten de atılır. Ve bu bayağı kendini her şeye hizmet ettiren birisi arkadaşlar. Nasıl anlatayım size? Şimdi şöyle, bütün her şeyde kendi adını falan, çocukları, eşidir. Herkese kendisine Fikri Bey demesini istiyor. Sonra bu mecburen okula gidiyor. Okula gitmemek için elinden gelenin her şeyini yapıyor. Ama mecburen okula dönmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınıf ortamı. Sonra bu sınıf ortamında neler yaşadığından bahsediyor. Yani bu tekrar CEO olmaya çalışıyor. Okuldaki sınıf arkadaşlarının da kendisine Fikri Bey demesini istiyor. Ama tabii sonuçta okul arkadaşları birer ortaokul çocuğu olduğu için böyle bir şey demiyorlar. Hatta Fikri Bey bundan burada dersler öğreniyor. Meğerse çok yanlış yaptığını falan fark ediyor. Böyle bitireyim ki çok iyice de olayı anlatmış olmayayım. Şimdi olumlu özelliğine geçersek gerçekten acayip komik bir kitaptı. Ben zaten komik kitapları çok seviyorum arkadaşlar. Başka bir özelliğine de geçersek zaten Şermin Yaşar'ın kitaplarını öneriyorum arkadaşlar. Komik, akıcı, çok uzun da değil, rahatlıkla okuyabileceğiniz kitaplardan. Burada beğenmediğim kısım yok diyemem. Mesela baştan Fikri Bey'i anlayamamıştım yani. Böyle nasıl ya falan dediğim olmuştu. Ama gittikçe böyle neler yaşadığını anlamaya başlıyorsunuz. Hani olur ya, baştan biraz anlamazsınız neler olduğunu. Sonra sona doğru biraz yavaş yavaş toparlar. Öyle diyebileceğim güzel bir kitaptı. Arkadaşları da gerçekten komikti. Kısacası çok olumsuz bir yerini bulamadım. Ama belki bunun devam kitabı çıksa veya birazcık daha uzun olsa, ki şahsen çok uzun kitaplar okuyan birisi olduğum için birazcık daha uzun bir kitap olsa güzel olabilirdi. Ama kısaca tanıtmak gerekirse böyle bir kitap. Çok olumsuz veya çok olumlu böyle aşırı derecede bir şey yok. Tam ortasında dengeli bir kitap gerçekten. Şermin Yaşar'ın da eline sağlık demeliyiz. Şöyle.
Gördüğünüz gibi kitap böyle. Umarım anlatabilmişimdir. Merak edenler için de bir tanıtım, anlatım gibi bir şey oldu. Bir sonraki kitap ne olsun? Lütfen alta yazın. Böyle çarktan seçiyorum da birazcık da sizin de katılmanızı istiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Kısa bir video oldu ama olsun, bence yerinde oldu. Kısa ama öz olsun derler. Görüşmek üzere. Umarım kanala abone olursunuz. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.